TurkNet'in YouTube kanalından herkese merhaba. Ben teknoloji editörü Furkan Karaca ve bugün sizlerle beraber TurkNet'in YouTube kanalında GigaFiber hızında olmak ne işimize yarar bunu konuşacağız. GigaFiber aslında fiber internetten daha farklı. Fiber internete yakından baktığımızda cam kablolarla ışık hızında internete erişebiliyoruz. Ancak GigaFiber'e baktığımızda TurkNet bizlere eğer altyapınız uygunsa bin megabit download ve bin megabit de upload hızı sunabiliyor. Ve bu hızları aynı anda alabilmek bizlere büyük bir avantaj sağlıyor. Peki yüksek hızlı internet bizim ne işimize yarar? Bunu ikiye ayırabiliriz. Örneğin burası benim ofisim. Ofisimdeki yüksek hızlı internetin avantajlarıyla evde kullanmış olduğumuz yüksek hızlı internetin avantajları çok farklı. Hemen sizi eve götürelim. Eve baktığınızda evdeki kişi sayısı çoksa modeme aynı anda yüklendiğinizde tabii ki de gelen internetin hızlı olması gerekiyor. Birimiz Netflix'i kullanabiliyor olabiliriz. Birimiz görüntülü konuşma yapıyor olabiliriz. Birimiz oyun indirirken aynı anda birimiz de internet üzerinden televizyon izleyebiliriz. Peki bu kadar kişi internete yüklendiğinde hızlı internetin nasıl bir avantajı olacak? Evinizde sizler internet ortamından dizi veya film izlerken streaming servislerini kullanırsınız. Streaming servisleri sizin internet hızınızı baz alarak televizyonunuzdaki görüntüyü iyileştirir. Eğer televizyonunuz iyiyse, internetiniz kötüyse televizyonda gerçek kaliteli bir görüntüyü alamazsınız. Ve bunun için de iyi bir internete sahip olmanız gerekiyor. Ancak evdeki bir diğer kişi aynı anda oyun indirmeye kalkarsa internetiniz kısalabilir. Yani internetiniz normalde yüksek olsa bile eğer bir kişi daha kullanmaya kalkarsa ikiye bölmüş oluyorsunuz. Bundan dolayı yüksek hızlı internet kullanırsanız aslında buradaki bölünmelerden etkilenmiyorsunuz. Peki GigaFiber burada işin tam olarak neresinde? Bakın devamlı olarak bir film izlemekten bahsettim. İkinci olarak da oyun indirmekten bahsettim. Peki upload'a sıra geldiğinde eşit bir şekilde download ve upload'umuz olduğu için eğer evde herhangi birisi YouTube'a bir video yüklüyorsa, internete bir resim yüklüyorsa, Instagram'a en sevdiği fotoğraflarını ekliyorsa ve aynı zamanda görüntülü konuşma gerçekleşiyorsa bu sefer de upload'u kullanıyor ve sizler eşit hızın keyfini çıkarabiliyorsunuz. Evdeki en avantajlı şeylerden bir tanesi de eğer bir oyuncuysanız en sevdiğiniz oyunu çıktığı gün indirmek istiyorsanız size şöyle bir istatistikten bahsetmek istiyorum. yüz elli gigabaytlık bir oyunu yirmi dört megabitlik bir internetle indirmeye kalktığınızda tam olarak on dört saat sürüyor. yüz megabitlik bir internet gözünüzde hızlıysa onu da söyleyeyim üç saat sürüyor. Peki eğer TurkNet'in Gigafiber'ini kullanırsanız size oyununuzu indirin, ardından da bir kahve demlemeye gidin. yirmi dakikalık süre içerisinde yüz elli gigabaytlık bir oyunu hemen oyun konsolunuza indirebiliyorsunuz. İşte GigaFiber böyle anlık durumlarda da hayatınızı oldukça hızlandırıyor. Son avantajlarından bir tanesi düşük ping ve gecikme süreleri olacak. Buradaki ping ve gecikme sürelerini TurkNet'in YouTube kanalında farklı videolarda anlatacağım. Bir teknoloji editörü olarak sizlere birçok bilgi vereceğim. Bundan dolayı da TurkNet'in YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi düşük ping ve lag ne demek? Aslında ping sizin internete vermiş olduğunuz reaksiyon süresi. Sizler bir oyun oynarken karşı tarafa ateş ettiğinizde karşı tarafa eğer beş milisaniyelik bir ping süreniz varsa beş milisaniyelik bir süre içerisinde ateş ediyorsunuz.
Yani sizin pinginiz ne kadar düşük olursa karşı tarafın atağına çok hızlı bir şekilde cevap verebiliyorsunuz. Peki nasıl kullanabiliriz? Açıklamalar kısmına TurkNet'in altyapı sorgulamasını bırakıyorum. TurkNet sizlere tek bir pakette taahhütsüz bir şekilde sabit fiyat garantisiyle en iyi hızı vermeye çalışıyor ve altyapınız uygunsa ben bu fırsatları kaçırmamanızı sizlere tavsiye ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.